Evet arkadaşlar, Marmara'da 11. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde biyolog görevlerimizi ok dişi ve lanet görevi bitene kadar, lanet kitabı görevi bitene kadar vadinin ortasında gölge metni farmlayacağım. Aynı zamanda ETP ve okey düşüreceğiz. Lanet kitabı görevi bitince kasmaya devam edeceğiz. Şimdi görüşmek üzere. Ben vadide birazcık farm yapacağım. Sonuçlarını size aktaracağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an maalesef bu itemlerle metnin canını iyi götürüyoruz ama çıkan slotlar canımızı bayağı içiyor. Zaten iç itemlerimiz biliyorsunuz eksik şu an. 45'te kalıp biyologları bitirme gibi bir fikrim vardı ama şu an maalesef fikrim değişti. Hem kasarak ETP görevini yapacağım hem de 61'e kadar devam edeceğim yavaş yavaş. Şimdi ortadaki tapınağa gideceğim. Orada ETP görevi yapacağım. Size hem orada ETP custom slotu göstereceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, benim tapınaktaki ETP kasma slotum burası. Daha önceki videolarımdan Ezel serverında tanıtımda biliyorsunuz 45 level simya custom char vardı. Onunla burada kasıyorum. Bence burası iyi bir ETP atıyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi ben burada kasacağım. Biraz tecrübe edeceğim. Sonra ork dişi göreviyle teslim ederken bizde kalan BK'ları okuruz. Böyle böyle gelişeceğiz artık. Maalesef gölge metni farmlayıp yandan da biyolog yapma fikrinden vazgeçtik. Simya göre ETP'yi 5'ledikten sonra 5 kol yaptıktan sonra ok dişi teslimatı yaparız. Sonra da yanında kalan BK'larımızı okuruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ETP görevimizi de bugün bitirdik. Şimdi kastığımız tecrübeyle gidip ok dişimizi teslim edelim ve sonrasında da öfke BK'mız var bir tane, onu okuyalım. At evcilleştirmeyi okuyalım. Biyoloğun orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biyoloğa geldim. Ok dişimizi teslim ediyorum. 5 tane kaldı. Şimdi öfke BK'yı okumak için karakter atıyor biliyorsunuz benim taktiğim. BK okurken gerek YouTube çarlarında gerek normal çarlarında BK'mı böyle okuyorum.
Başarısız. At evcilleştirme başarısız. Dönüşümde zaten onda değiliz. Şimdi arkadaşlar diğer dönüşüm kitabı neymiş? O da ileri dönüşüm kitabı. Şimdi arkadaşlar bugünlük ok dişi görevimizi teslim ettik. ETP görevimizi yaptık. Diğer gün görüşmek üzere. Arkadaşlar bugün de simyacıya geldim. Görevi alacağız. Sonra da tapınağa geçeceğiz. Sonra ok dişini teslim ederken görüşürüz. Bu bölümde biliyorsun amacımız ok dişi görevini bitirmek. Görüşmek üzere. Önce 5 kol kasıyoruz, sonra ok dişi teslim ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün 5 kol görevimizin artık son ETP'sindeyiz. Kol görevini yaparken %50 olduk. Tapınakta kasıyoruz. Bakalım son ETP'mize çıktığında artık gidip ok dişini teslim edeceğiz. Ve bugünlük de işimiz bitecek. Hem X kasıyoruz hem bazı artılar çıkıyor. Bilmeyen artılı tılsım vesaire. Başka zırh çıkabiliyor, silah çıkabiliyor. Bu da uzun bir süre oldu, sonra ETP atmadım. Bekliyoruz şimdi. Onu da alıp gideceğiz inşallah. Mavi iksir çıktı. Evet, çık artık diyoruz ama çıkmıyor. Böyle bırakıyorum. Kendi otomatik dalıyor skillsiz. Arada hava öfke atıyorum. Pot basıyorum, o kadar. Evet, biyologları yapacağız sırası. Ok dışını yapacağım bu bölümde. Sonra da lanet kitabına başlayacağız. Bir yandan simya ETP kasacağız. İnşallah doldururuz o süreçte ve simya kumarımızı da yaparız. Çünkü almamız gereken itemler var. 3 tane. Yani bunlar kötü şu anlık. İdarelik takıyoruz. Yani bu yine boş durmasın diye takıyoruz zaten. Halen ETP çıkacak inşallah. Allah'ım yarabbim. Biraz önce birisiyle burayı paylaşıyorduk. O zaman daha seri atıyordu cidden. Gecenin dördünde uğraştırıyor bizi ya.
Bu oyun neden böyle gıcıklıkları var anlamadım. Bitti dediğim anda ve bitti arkadaşlar. Şimdi kapatıp otomuzu şehre gidip ork dişimizi teslim edelim. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Ork dişini teslim etmek için biyoloğa geldim. Bugün işimizi bitireceğiz teslim edip. İnşallah kabul eder. Evet, 4 tane kaldı. Sevindirici haber. İnşallah en kısa zamanda bitireceğiz. Bir diğer günde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ertesi günden merhaba. Yine simyacıdayız. Görevi alıp tapınağa gideceğiz. Tapınakta görevli kor görevimizi yapacağız. 5 olduk olunca yine sonlarda açacağım. Sonra da ork dişimizi teslim edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, cuma sabahı kalkmışız. Cuma'ya kadar çarla ETP kasalım. Görevimizi korumuzu yapalım demişiz. Artısı sonra ork dişimizi teslim eder. Cuma'mıza gideriz. Sonra da işe geçeriz diye düşünürken şampiyon leveller, bu da bize maalesef kor kastırmadı. Birazcık geciktik ama tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi bu arada Discord sunucusundan da gelen Kürşat kardeşime teşekkür ederim. Sonra geldi böyle düşünerek ama o zaman gitmişlerdi tabi. Neyse ben gidiyorum ork dişi görevini teslim etmeye. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, belalımız olan biyoloğa geldik. Ork dişimizi teslim ettik ve 3 tane kaldı. Diğer gün görüşmek üzere. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Şimdi yine simya görevimizi alacağız. Kor kasacağız 5 tane. Yine tapınağa yolculuk, ardından bitmeye yakın dönüş. Sonra durum belirtme, sonra da ork dişi teslimi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün de 5 korumuzu yapmakta son ETP'miz kaldı. Bugün 46 level olduk. Yüzdemiz 4. Hamleye verdik puanımızı. Hamle 5 oldu. Hamleyi geliştiriyoruz. Aynı zamanda bu da bas şöyle çöpler para edecek çöpler de çıkıyor. Ama büyük ikisi de çıkıyor ve evet son ETP'miz de çıktı. Bugün de kolumuz bitti. Şimdi ork dişini teslim etmeye gidiyoruz. Biyolog'da görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biyoloğa geldik. Ok dişimizi teslim edelim ve 2 tane kaldı. Diğer gün görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ertesi günden tekrar merhaba. Böyle ertesi gün ertesi gün gidiyoruz. İşimizden boş kalan zamanlarda ETP kasıp ok dişi görevimizi de teslim edip bitirmeye çalışıyoruz bu bölümde. 2 tane bırakmıştık dün akşam ok dişini. Şimdi yine kor görevimizi alacağız ve tapınağa gideceğiz. Kor görevimiz bittikten sonra da ok dişimizi teslim edeceğiz. Umarım en kısa zamanda tamamlayacağız bu görevi artık. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu gece de son ETP'miz kaldı. Çarımız 46 %30'a gidiyor. Büyük ihtimal 47 de oluruz büyük ihtimal ok dişi bitene kadar. Yani lanet kitabını da hemen başlayacağız. Diğer bölümde de lanet kitabını bitirmeye çalışacağız. Çünkü zaten benim vaktim az beyler. İşten geliyoruz her gün 8 saat. Bir gün izin var. O vakitte de geliyoruz. Takılmaya çalışıyoruz işte burada. Millet izin verdiği kadar. Bir de Marmara kalabalık server. Bazen yer bulamıyoruz. Bazen işten geliyoruz, yorgunuyoruz, uyuyoruz. O yüzden kısıtlı zamanda bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz, eğlencelik ama elimizden geldiğince. Şu envanteri de birazcık boşaltmak gerekiyor. Hazır böyle kayıttayken bir tane at evcilleştim okuyalım. Tamamlandı. Sonra şu kırmızıyı da okuyalım. O da tamamlandı. Suzu okuyalım. O geçmedi. Zaten hepsi geçse şaşardım. Ve arkadaşlar bugün de korumuzu bitirdik. Şimdi ok dişimizi teslim etmeye gidelim. Görüşmek üzere biyologta. Evet arkadaşlar, biyoloğa geldik. Ok dişimizi teslim ediyoruz. Çürümüş dedi. Bir gün daha işimiz olacak gibi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ok dişini teslim ettik. Maalesef bugün kabul etmedi. Biyolog gıcıklığını yaptı. İşimiz bir gün daha oldu. Şimdi simya görevimizi tekrar alalım. Gidelim 5 tane korumuzu yapalım. Sonra da ok dişimizi teslim edelim. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yine son ETP'ye geldik. Son ETP çıkmadan önce bir at evcilleştirme okuyalım. Okumadı. Şuradan bir sarı şu okuyalım. Başarılı. Sonra ne okuyabiliriz başka? Başka bir şey yok. Hepsi ileri dönüşüm. Biz daha dönüşüm bitirmedik. Şunu at.
Bakalım ne kadar uzun sürecek simyanın çıkması. Bu gece de bitirdik işimizi. Geldik, simyamızı kasıyoruz. İşimizin dışında yaptığımız rutin işlerden biri ETP kasmak bu slotta. Tabi izin verirlerse, boş bulabilirsek. Sonra da ork dişini teslim etmek doğayı. Tabi Marmara için bu. Bir de şimdi yandan Ezel oynuyorum. Bir yandan da Türkiye'den de iç şarkı kasıyorum. Ya vakit geçiriyoruz, boş vakit. Bu arada %50 oldu. Evet arkadaşlar, bugün de simya görevimizi tamamladık. Hadi gidip ok dişimizi teslim edelim. Evet arkadaşlar, tapınaktan indik. Köye geldik. Şimdi bir yola teslim edeceğiz ok dişimizi. Bakalım kabul edecek mi? Evet, bir tane kaldı, hayırlı olsun. Ertesi gün görüşmek üzere. Arkadaşlar son ok dişimizi de teslim etmiştik. Kabul etti. Son bir tane kalmıştı. Ondan önce yine kor görevimizi alıp ETP'mizi kasacağız. Sonra da son ok dişimizi inşallah kabul eder. İzinli günümüzde hem ok dişi görevini bitiririz hem de artık bu bölümü bitiririz. Evet arkadaşlar, şimdi ben tapınağa gidiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün de kollarımıza sonuna geliyoruz yavaştan. Bir tane kaldı tekrar. Biz o bir tane çıkarken dediğim anda bitti. Şuradan bir at evcilleştirme okuyalım. Başarıyla tamamladık. Başka okuyabileceğimiz bir şey çıktı mı? Hayır. Bugün de kolumuzu tamamladık arkadaşlar. Şimdi ok dişini teslim edeceğiz. İnşallah bugün bitiririz izinli günümüzde. Sonra ok dişi görevimizden sonra da bu onun ruh taşını çıkartıp bu videoyu tamamlarız diyor umuyorum inşallah. En kötü bakalım kaç gün gidecek. Çok uğraştırdı bizi bu biyolog görevi. Artık bitsin istiyoruz ok dişi. Lanet kitabına geçelim sonra. Biyologda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biyoloğa geldik. Ok dişimizi teslim edeceğiz. Bakalım çürümüş dedi. Evet, yine işimiz uzattı, Allah kahretsin. Neyse, bir gün daha uzadı işimiz. Biyolog gene biterken yapacağını yapıyor arkadaşlar. Yorum yok. Görüşmek üzere simya kasarken. Kol kasarken artık sinirden Tövbe estağfurullah. İşte tatildeyiz. Bitir işte bugün yapalım bitirelim işimizi ya. Neyse görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün maalesef ork dişi görevini bitiremedik. İzinliydik. Hani görevi bitirip ruh taşını yapıp teslim edip artık bölümü bitirmeyi düşünüyorduk bugün de ama maalesef Metin 2'deki şansımız yaver gitmedi. Biz de sonra biraz pazar kurduk. 112M'ye kadar paramız oldu toplam. Şimdi simya görevimizi alalım. Bakalım, devam edelim sonra. Gidip çıkartalım tapınakta. Artık bugün inşallah işe gitmeden hallederiz bu olayı. Artık bitsin şu ok dişi görevi inşallah. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 47 level olduk. Skorumuzu kasıyoruz. Bugün biraz moralimiz bozuk. Planlarımızda bugün ok dişini bitirmek vardı izinli günümüzde. Artık bu bölümü sonlandırmak vardı ama maalesef olmadı. BİYOLOG gıcıklığını yaptı bize. 47 olduk skorumuzu kasarken. Bakalım şimdi son ETP'deyiz. Umarım yarın işe gitmeden o teslim ederiz ork dişimizi. Ve artık rahatlarız, bitiririz. Şu bayağı sıktı artık, uzadıkça uzuyor. Yine bir tane kalmış. Kabul etsen ne olur, etmesen ne olur. Uzattırıyorsun işimizi. Zaten başta kabul etmedin etmedin, çürümüş çürümüş tripler. Sonunda da uğraştırmazsın inşallah. Yola valla bu çağda bayağı sinir oldum arkadaşlar. Yani yanında Türkiye'de hiç tık sallamadım. Ninja kasıyorum, sura kasıyorum, tık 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 kabul ediyor. Bu elleri de bundan sonraki lanet kitabı serisinde oynarız arkadaşlar. Bakalım. Şuradan bir okuyalım mı? Okuyamadık. Bunlar zaten bize fazla şu an. Bugün ok dişi kabul olmadıktan sonra biraz ticarete atadık. Pazar kurduk. 112M gibi paramız oldu. Daha halen bastığımız kasırga plaka zırhı satamadık. 60M'ye koyuyorum. 9 zırhı gitmiyor arkadaşlar. İnşallah bir yere o da gidecek. Onu satamadık yani.
Şu an zaten tek kor bununla kasıyorum. Bu çar 61 yaptıktan sonra biraz yine kor kasmaya başlarım. Eskisi gibi. Eski kor videolarımda zaten itemlerimizi dizdik. Aynı şekilde Ezer'deki core videolarımızda da şu an takacağımız itemleri yapmıştık. Ve 90'a atmıştık dışarı. Artık Van bitti. Van'da bir şey çekmeye gerek yok. Tadı kalmadı, tuzu kalmadı. Zaten dediğimiz gibi artık ezber. İki yeri bağ öyle oldu. Son sunucuların hep aynı hikayesi. Başta bir primden yararlanma, sonra da şu dağılına bu dağılına muhabbeti, verilir muhabbeti vesaire. Evet, devam ediyoruz. Hala yine son korumuz çıkmadı. İnşallah çıkacak bir ara. Türkiye sorununda da ninja saç stili bulamıyorum Allah'ım ya. Belki boşaldı sunucu. Bakalım. Sonumuz hayır olsun, bir şekilde keyif almaya çalışıyoruz oyundan işte. Ama bazen bu biyologdaki gibi şanssızlıklar oluyor. Neyse arkadaşlar, kor bitti. İnşallah bu sefer ok dişi kabul eder. Biyologda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi indik bakalım. Tapınaktan gidiyoruz. Ok dişini teslim edeceğiz. Bugün gece işe gideceğiz. Umarım bunu bitirip artık videomuzun sonuna geliriz diye düşünüyorum bu bölümün. Artık kurtulmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ok dişi diyorum. Allah seni belki, neyse, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi. Burada bak.
Evet arkadaşlar, ertesi günden merhaba. Şimdi %200 düşürmemiz bitmiş olduğunu gördüm. Uyanıp yeni güne başladığımda. Ben de direkt bugün tekrar ok dişini teslim edip şansımızı denemeyi düşündüm. Bakalım kabul edecek mi? Evet, topladık çok şükür. Artık bu bölümün sonunda şimdi ruh taşımızı düşürelim. Bakalım ruh taşımız için ne diyor? Biyolog görevlerine basacağız. Buradan çırağı biyolog işte Çapa'nın başlaması 10 tane ok taşı topla. Şimdi sonuçları daha iyi anlaması için ruh taşına ihtiyacım var. Sonra E-toklardan keseceğiz. Hadi eli toklar kesmeye gidelim. Evet arkadaşlar, vadiye geldim. Vadinin başında eli toklar görüyorsunuz. Hemen burada bırakalım bakalım ne kadar sürede düşecek.
Çok şükür biyolog görevimizi bitirdik. Biraz da dedim 200 düşürmemiz bitmiş. Sadece biyolog görevi odaklı olayım bugün. Zaten gece işteydim. Uyudum, sabah geldiğimde uyandım. Bir baktım 200 düşürmemiz bitmiş. Yenisini alırız, sorun yok. Sonra da Lanet Kitabı serisinden başlarız. Bir yandan da biliyorsunuz Ezel'de kasıyoruz. Türkiye'de oynarken yandan da böyle eğlenceli videolar geliyor. Bu çağ Türkiye'deki çağın gelişim sürecine benziyor işte. Zaten amacım o bunda. Onu kasarken nasıl takıldıysam bunda da öyle takılıyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum çünkü benim öyle bir amacım yok. Şöyle olacağım, böyle olacağım diye. İyi anılarım yeter. Evet arkadaşlar, bakalım Entok bizi ne kadar kışkırtacak. Hemen atacak mı bu taşını? Zaten vadide takılmaya alışıyoruz biliyorsunuz. Vadi slotlarını seviyorum. Farm slotum var. <clears throat> Genelde oluyor her seride biraz ezber gibi oluyor ama takıldım slotlar yani. Yani eskiden değer taş parçası düşerek çark kasıyordum. 2008'lerde, 2000'lerde vesaire işte her nokta. Sonra o para etmeyince zaten lanet kitabı ve ok dişinden para kasıyordum. O yüzden alışmışım orada takılmaya. 250K'ya değerli taş parçası sata sata çark izliyordum ya. Binlere bakar mısın? Diğer değerli taş parçasını almıyorlar bazısı. Gündüz olduğu için acayip sesler de gelebilir. Şimdi bakalım ne kadar sürede çıkacak. Daha çıkmadı. Atımıza binelim. Eni token'umuzu keselim.
Yani dün artık kabul eder demiştim ya. Zaten işe gideceğim. Akşama kadar hallederim videoyu demiştim. Evet, çıktı arkadaşlar. Şimdi teslim edelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biyoloğa geldik. Teslim ettik. Bizi şimdi o da Bayekko'ya gönderecek. Bize reçeteden bir şeyler, özellikler verecek. Hemen Bayekko'ya gidelim. Hiç kesmeden. Ya artık sevinçliyiz. Bitirdik ok dişi görevini. Umarım lanet kitabı bu kadar uğraştırmaz bizi. Lanet kitabı da aynı simya kasarak gün gün teslim ederek bir seri gelecek. Çünkü bunları önceden halletmemiz gerekiyor. Sonra diğer eksiklerimizi tamamlarız. Atımızı 21 yaparız vesaire. Sıra sıra. Bayekko'ya gelelim. Bayekko'ya teslim ettik. Abi bu senin hareket hızı verdi 10 puan. Abanoz sandığını da hemen açalım isterseniz. LBG kısmından da bir tane sandık açmış olalım. Beceri kitabı çıktı. Çok güzel. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada bitireceğiz şimdi. Hemen bitirelim hatta. Arkadaşlar bu videoda ok dişi görevimizi bitirmeye çalıştık. Haliyle yanında da kor kastık. 47 level olduk. İzleyip beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.